Ne yapmış burayı? En güzel yer. Evet arkadaşlar, çadırı kuracak yer arıyorum. Domuzlar ne yapmış burayı? Bayağı buradalarmış. Aslında burası da çok güzel olur çadıra. Yine lodos var. Lodos esiyor. Çadırı basar arkadaşlar. Direkt yani alnına vurarsanız basar. Bu buralarda domuzlar ne yapmış? İftara da bir saatten az bir süre kaldı. Hemen çadırları kurmam lazım. En güzel yer. Yine birlikte oynadığımız yer. Evet, buraya kuracağız.
Evet arkadaşlar. İftara çok kısa bir süre kaldı. Rüzgardan çadırı doğru düzgün tam etkinliğini kuramadık yani. Hala da rüzgar müsaade etmedi. Biraz iftara geç kalacağız ama sağlık olsun. İftar saati geldi arkadaşlar. Bakın. Evet. Şu an ezan okunuyor. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları kabul eylesin.
Evet arkadaşlar, karşıda ağıl var. Ağıldan çok silah atıyorlar. Şu an tek kurşun atıyorlar. Bu bize doğru gelecek. Görmediler bizi. Bizden haberleri yok. Bizi vuracaklar. Biz de onları atacağız, haberleri olsun. Ben buradayım demek istiyorum yani. Normalde silah atan biri değilim böyle arazide gece. Bak hala atıyorlar. Arkadaşlar buraya gidelim. Biri de orada. Biri de orada.